Şimdi bu şarkıda ve aslında bugün çalacağımız bütün yorumcuların şarkılarında sevdiğim bir şey söylemek istiyorum vakit kaybetmeden. Bağırmadan şarkı söylemek. Duygusunu vererek, zaten sesteki duyguyu e, yaşatarak e, icra etmek ne kadar yakışıyor böyle Akdeniz şarkılarına, değil mi?
Kesinlikle. Şimdi Demet Sağıroğlu'ndan bir şarkımız var.
İşte.
İlk albüm.
Bu albüm çıktığında zaten çok sevdiğim bir albüm olmuştu. Demet Sağıroğlu'nu herkes işte Aşkın Nur Yengi, Sezen Aksu, işte Nilüfer'den Asya çıktı. Kayahan'dan da Demet'i beklerken herkes onu sen daha iyi anlatırsın. Şehrazat prodüksiyonu olarak çıktı vesaire.
Hı hı.
Bu şarkı da Şehrazat üretimi bir şarkı. Bu da çok Akdeniz bir şarkı. Yani şu şarkıya İspanyolca sözler yaz, Portekizce sözler yaz.
Ben de çok seviyorum tabii bu şarkıyı ama
Tamam ya, oranın da bir çok iyi bir yorumcusu. E, tamam der yani, bu bizim ülkemizin üretimi.
zaten mesela Nilüfer de öyle, bence Asya da öyle, Demet de öyle. Yani hep söylüyoruz biz programlarımızda, radyoda da hep söylerdik. Yani gerçekten bir müzik endüstrisi erken kurulabilmiş olsaydı ya bu kadınların hepsi e, Akdeniz divası. Hiç aşağı kalır yanları yok.
Doğru.
Çok büyük olabilirlerdi.
Doğru.
Hani bu saatten sonra belki hani yine öyle bir şans olursa da e, ulaşsın isterim sesi bütün Akdeniz'e.
Evet. Evet.
E, çok yakışırlardı çünkü hakikaten.
Evet.
E, tabii bu albüm e, Kayahan'dan uzun süre bu albüm bekliyor Demet.
Ya, tabii.
E, tabii Kayahan da onu oyalıyor. Tabii oyalama sebebi aslında e, tabii bu kadar güçlü bir vokali kaybetmek ister misin? Yani biliyorsun Kayahan'ın bütün performanslarında, Eurovision'da, bütün şarkılarında inanılmaz masal gibi bir ses var orada.
Hayır. Tabii ki.
Çok güçlü bir yorumcu. Vardır.
Bir tarafta İskender Paydaş akordeonuyla, Demet Sağıroğlu o güzelim sesiyle ve Kayahan bütün ustalığıyla.
Tabii tabii. Çok. Hı hı. Oyalayıp duruyor onu. En sonunda artık Demet'e isyan ediyor. Ben diyor Kayahan abi ayrılıyorum. İşte Şehrazat'la anlaşıyor. Şehrazat'ın da ilk prodüksiyonu.
Şimdi Suat, seni bin dokuz yüz seksenlerin sonlarına doğru çok ses getirmiş bir albüm. Ee, o albümün hikayesini sen anlatırsın ama mavi yolculuğa çıkaracağım.
Hadi bakalım.
Yani tıpkı Halikarnas Balıkçısı, Azra Erhatlar, Mine Urganlarla sanki bir mavi yolculuğa çıkar gibi. Ee, Ayşegül Aldinç Fark Etmez şarkısı. Ee, İlhan Şeşen ve yanlış hatırlamıyorsam Garo Mafyan e, üretimi. Ee, Türk pop müziğinde bu Akdeniz damarını çok seviyorum. Onu söylemek istiyorum. Çünkü biz son yıllarda çok yakışıyor.
Çok yakışıyor bir de hakikaten.
Gerçekten yakışıyor. Akdeniz'deki o deniz kültürü, yani yelken kürek denize açılma ve onun e, yaşattığı ayrı bir duygu var. E, biz aslında e, bu havzada e, doğmuş, büyümüş, yetişmiş insanlar olarak bunun bir ürünüyüz aynı zamanda. Sadece çok acılı duygular değil. Bu da var bizde. Denize açılmak, uzaklara açılmak ve bütün duygularını yelkenine koyup gitmek.
Öyle bir şansımız da var tabii. Hani e, denize açılabiliyoruz. Deniz e, üç taraftan bizi kuşatıyor. Ege'de, Akdeniz'de, Karadeniz'de.
Evet, evet.
E, hakikaten deniz insana çok iyi geliyor her anlamda.
E, bu şarkı tabii ilk albümü. Aslında ilk albüm diye biliyoruz. seksen sekiz albümü. Ama biliyor musun? Aslında bundan önce bir albümü Ayşegül Aldinç çöpe atıyor.
Öyle mi?
Bir albüm yapıyorlar üstelik Atilla Özdemiroğlu'yla. E, fakat beğenmiyor. İçine sinmiyor. Hani bir türlü kendi ruhuyla buluşturamıyor şarkıları.
Doğru mu duydum? Atilla Özdemiroğlu ile yapılan bir albümü beğenmiyor.
Kesinlikle. Aynen öyle. E, diyor ki, hatta geçen bir programda da söylemişti. Bizim em-, Empati'de söylemişti hatta N T V'de. E, ne yazık ki diyor, yani çok güzel bir albüm ama bana hiç ruhuma uymuyor. E, ve Atilla abi de o bunu saygıyla karşılıyor. Ve biz aslında onun ikinci albümünü birinci albüm diye biliyoruz. Kara Sevda, o müthiş çıkış.
Evet.
Bir yandan Barış Manço'nun başka şarkıları da var.
Evet. Tabii.
Aysel Gürel var.
Tabii.
En sevdiğimiz yine Gözlerin Su Yeşili var.
Mavi Çaydanlık.
Kesinlikle. E, işte o albümün şarkısı, vallahi ben bunu bilmiyormuşum. E, senin sayende şimdi öğrendim.
Şarkı da çok özel, albüm de. Aşkın Nur Yengi'nin hep o tabir kullanılır ya, bir medya klişesidir artık. Sezen Aksu'nun kanatlarından çıktıktan sonra. Evet, o kanat da çok kıymetli. O kanadın gölgesinde yetişmek de çok kıymetli ama herkesin çok kendine mahsus yetenekleri var. Ve Kara Çiçeğim albümü bir kere bir prodüksiyon yeteneği. Yani çok iyi söz yazarları ve müzisyenler bir arada.
Doğru.
Onu toplamak kolay değil. Tabii ki eminim o dönemin hangi şarkı yazarı olsa Aşkın Nur Yengi için sıraya girerdi, ayrı. Ama içinden seçmek de bir başarı.
Ama içinden seçmek de o işte aşkının başarısı.
Ve, ve burada da yelpaze geniş.
Hissetmek, o duyguya yakın bulmak.
O Akdeniz Latin damarı güçlü ama biraz musikiye kaymak var. İşte o Geceler Düşman'da vesaire.
Kesinlikle.
Ee, orada Aşkın Nur Yengi'nin az önce Demet için söyledik. Eğitimli ve duygulu ses. Eğitimli olup şov yapan bir ses değil. Duygulu olup yani çok fazla e, kusurlara e, izin veren bir ses değil. İkisinin muhteşem bir alaşımı e, ve onun bence çok güzel e, gösterildiği, e, icra edildiği bir şarkı. Gül Canım. Ayhan Çakar sözleri, Sadun Ersönmez bestesi ve bir ensemble ürünü. Yani buradaki koro, buradaki muhtemelen hücum kayıt bu şarkı, öyle düşünüyorum. Girmişler sanki sahnedeymiş gibi kaydetmişler. Bunu yapabilen nadir vokallerden biri olarak Aşkın Nur Yengi iyi ki bu eseri B yüzü olarak armağan etmiş bize.
Evet, Gül Canım dinliyoruz. Dolayısıyla sen bu şarkıyla ilk B yüzü Aşkın Nur Yengi hakkını kullanmış oluyorsun. Bundan sonraki seçim benim şarkım olacak. Hadi Gül Canım, o zaman bu haftaki yayını, N T V yayınımızı tamamlıyoruz. Haftaya görüşmek üzere diyoruz.